Captain Tsubasa Dream Team videoma hoş geldiniz. Napolyon dün gelmiş ama ben bugün oyunu açtım. Günlüğünü alıyorum, çıkıyorum. Nisan bir şakası münasebetiyle Kaptan Ishizaki Dream Team yazıyorlar. O da garip. İşte ondan sonracığıma Napolyon banner'ına atasım var ama kendimi zor tutuyorum. Şu an atsam takımın ihtiyacı olan tüm oyuncular var. Fransa, J Y, Yeşil, Non-Japon. Forvet Napolyon, bin iki yüz altmış iki staminası var. on yedi bin göründüğüne bakmayın. Bir kişi kendileri saydığı için yüzde yirmi alıyor. Yani yirmi bin dribble. Hatta bin yedi yüz, üç bin dört yüz, yirmi bir bin diyelim. Pası var. Yani ver kaç attı mı bu adam alır gider. Misaki herkeste var zaten. S D F Misaki eski hesaplarda. Olmayan yoktur, ben öyle düşünüyorum. Bana bile dört dupe geldiyse düşünün artık. Defans olarak biraz kötü kalıyor ama adamın işi atak. Yeni bir kafayla geliyor. Rovaşata Blue Sky Header diye. Bir rakibi uçuruyormuş. Full Burst Cannon low ball'u da var ama beş yüz elli beş high ball var. Çalım attı mı beş kat ileri gidiyor Santana gibi. yüzde seksen şans Rovaşatalık top alıyor. Pierre varsa takımınızda tek matchup'ta yakalandı mı bu yüzde kırk şans Pierre geliyor matchup'a. yüzde on stamina killer, bir skill'i kilitlendi mi de açılıyor. Muazzam kart abi. Salinas'a bam bam bam. Mota'nın videosunu gördüm dün. Cezahino abi full power'da canavara dönüşüyor ya adam. Full power'a da gerek yok. D F C C killer abi. Yani bunu alırım. Çen'i avlarım. Napolyon'la da zaten Müller'le Salinas'ı avlıyorsun. Santana'm da var. Bu gerizekalı Latin olduğu için hem Latin'den hem Japon'dan buff alıyor. Uyruksuz, şerefsiz bir adam bu. Rivaldo var.
Metada artık düşük kaldı ama işte bu matchup kazandı mı forvete orta sahaya beş veriyor. Bu adam da zaten aynı halt. Yani bununla pas atıp boşta bunu yakalayıp bir daha atarsan yüzde on alıyor. Chester'e zaten Chester'den bunu atıp bir de ondan aman Allah'ım ya da bundan Chester'e bir de Christiansen yeşil bir Kluivert var. beş yıllık kart, onu falan koyarsan bu adam üttürür yani kalecileri. Ishizaki transferi attım. Gitti J'ye Ishizaki verdi. Yeni bir Ishizaki. on tane Ishizaki kartı veriyor U R. Kutulu vermedi. Gacha veriyor ha. Onu da söyleyeyim. Attım video dışı. Middle School Ishizaki. Bundan verdi işte. üç tane var galiba. Ya kart aslında çok kötü değil de şunu yapmak çok zor. Rank maç yenilendi. Kupa geldi. Mağazada bir iki. Ha bir de kulüp kup şampiyonasına bu kulüp Battle'a şey verdi oyun. Dream Ball. Gördüğünüz gibi on Dream Ball. Burada Challenge Battle'ı da oynarsanız on Dream Ball'da oradan bir yirmi otuz hikaye modunu daha kasamadım. Orada da bir yetmiş Dream Ball var. altmış diyelim. bin sekiz yüze geleceğiz. İçimden bu Napolyon'a yakasım geliyor ama işte ondan sonra bir düşünüyorum kendi kendime. Diyorum ki yani bu adama Dream Ball'ları yakarsak bin yüz elli Dream Ball. bin yüz elli D B yaklaşık şimdi bir basit kafa düşünelim. bin yüz elli Dream Ball'u yaktık. dört yüz boğa yazsak yedi yüz var, bin. Yakıyorum abi ben ya. Pişman olur muyum diye düşün. Yakayım mı ya? Bini toplarım. Ya o zaman işte şöyle bir paradoksa giriyorum. Hem S D F hem S D C'li garanti almak, bir de üstüne Yancı samuray milli takımları almak var. iki ay P V P'de ağlamamak mı? altı ay ağlamamak mı? Şimdi onun vallahi çok güzel kart Napolyon ya. Şu kart var ya, size o kadar diyeyim. Şubat ayında gelseydi hiç acımam, yakardım ha. O kadar diyeyim ya. Çok güzel forvetti. Es geçiyorum Napolyon. Seni de dolaba kaldırıyorum. Kusura bakma. Es geçiyorum valla. Club bunu getirdiyse bir canavar daha yapar. Dream Ball'larınızı atmamaya kendinizi tutun yani bu adama. Muazzam abi. Yeşil kalecileri avlıyor. Zaten Hino da Çeni şamarı olanı yapıyor. Latin buff'ı alıyor. Bir Avrupalı yeşil yani buna Christiansen artı üç veriyor debuff. Tamam mı? Koy abi bir de şeyi, şu Kluivert'ı. Artı beş. You are A M Avrupa. Bu. Gördüğünüz gibi skill oyuncular yeşil iki, Avrupalılar iki, dört abi. Bir de Christiansen'i koy yedi. E zaten Latin buff alıyor. yedi buff alıyor. Kujino ulan beş buff doğrudan Santana on sekiz buff'la oynayacak forvetimle. Üstüne üstlük bir de bu yedi buff. Hino on buff. Yani akar abi. Salinas da on buff. Ama işte sabrediyoruz. Benim içime doğdu abi. S D F S D C Haziran'da deli gelecek. Ben öyle hissediyorum. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve kendinize hakim olmayı unutmayın.